Arkadaşlar merhaba. Grafikler konusunun hem genel tekrar hem yeni nesil sorularıyla çözümleriyle beraberiz. Bu videomuzda bu son çalışmamız yaz kampı e, yediden sekize L G S matematik çalışmasının son e, testi bu çalışması. yedinci sınıfın sonunda uzaktan eğitim kapsamında grafikler konusunu işlemiştik. E, aynısı yani dairesel grafik, daire grafiği, sütun grafiği ile ilgili işlediğimiz şeylerin aynısı sekizinci sınıfta da var. Yani çok benzeri. Üstüne çok fazla bir şey koymayacağız. O yüzden şu an çözdüğünüz soruları çözebiliyorsanız e, emin olun L G S'deki grafik sorularını da çözebilirsiniz. Biz tabii sekizinci sınıfta konuyu yine işleyeceğiz, tekrar etmiş olacağız. E, hemen hemen aynı zorlukta yedi ve sekizdeki grafik konusu. Hemen çözümlerimize başlayalım. Birinci soruda aşağıdaki daire grafiğinde bir iş yerindeki çalışanların cinsiyetine göre dağılımı verilmiştir diyor. Buna göre bu iş yerinde çalışan personel sayısının cinsiyeti hangisi gibi olabilir? Cinsiyet dağılımının sayısı. Şimdi burada bir tahminde bulunacağız ama sayısal veriye dayanarak bir daire grafiğinin tamamı üç yüz altmış derecelik bir dilimdir demiştik. yüz kırk dört derece kadınlara düşüyorsa üç yüz altmıştan geriye kalan da erkeklere düşmüş olacak. Ne kalıyor geriye? iki yüz on altı. Şimdi burada sayıları nasıl tahmin edeceğiz? Mesela üç yüz altmış kişi olsaydı bu grupta yüz kırk dördü kadın, iki yüz on altısı erkek olacaktı. Bizim sayılarımız şıklarda verilenler daha düşük sayılar olduğu için hemen şunu yapacaksınız. yüz kırk dört ve iki yüz on altı sayılarını sadeleştireceğiz. Bu ne demek? Mesela üç yüz altmış kişi değil de grupta yüz seksen kişi olsaydı atıyorum yarısı kadar. O zaman bunlar da yarıya düşmüş olacaktı. Böyle sadeleştirerek gideceğiz. Bu sonuçlardan birine mutlaka ulaşacağız. Zaten bazıları saçma görünüyor. Mesela kadın on erkek kırk olamaz. dört katı diyor. Bu birbirinin dört katı değil. Mesela bu şık kesin değil. Böyle eleyerek de bulabilirsiniz. Kadın on erkek otuz üç katı olamaz. yüz kırk dördün üç katı iki yüz on altı değil. Şunlardan biri olabilir. Birine ulaşacağız matematik hesabı yaparak. Hemen ikiye böldüm. Aklıma ilk gelen sayı üç de olabilir. Hangisini ortak bölüyorsanız. iki yüz on altı ikiye böldüm yüz sekiz. Devam ediyorum. Biraz daha küçülteceğim. Bir daha ikiye böldüm. Bu ne yaptı? otuz altı. Burası elli dört. Baktım mesela altıya bölünüyor. altıya böldüm. Bunu da altıya böldüm. Şu an sadeleştirme işlemi yapıyorum. altı ve dokuz. Bir daha bölüyorum. İkisi de üçe bölünüyor. Bunu üçe böldüm. iki. Bunu da üçe böldüm. üç. Ne çıktı? iki, üç. ikiye üç oran var. Daire grafiği sorularının hemen hemen hepsi oran orantıyla çözülüyor zaten. ikiye üç oranı buldum. Şıklarda ikiye üç, yirmiye otuz oranı işaretledim.
İkinci soruya bakalım. Bir belediyenin sınırları içerisindeki ağaçların cinslerine göre dağılımının yüzdesi verilmiş. Hemen şunu yapacağım. Toplam yüzde yüz yapıyor mu diye şöyle bir hemen hızlıca. Evet, toplam yüzde yüz yapıyor. Başka bir ağaç çeşidi yok. Doğru. Bu ağaçlar daire grafiğiyle gösterirse ladin hangisi olur? Açısı hangisi olur? Bunları nasıl yapıyorum? Bütün ağaçların tamamı yüzde yüz. Ladin ne kadar? on beş. Orantım şu. Bak, bütün grafik sorularında orantıyı kuruyorum. yüz ağaçtan on beşi ladinse. Bu öyle diyor çünkü yüzde on beş. üç yüz altmışta ne kadarı ladin olur? yüzde on beş ise üç yüz altmışta ne kadar? Niye üç yüz altmış? Çünkü daire dilimini arıyorum. Daire grafiğinin açısı. Toplam üç yüz altmış derece. Toplam yüzde yüz. Bunları eşleştirdim. İçler dışlar çarpımı yapabilirsiniz. Birbirlerinin katı olup olmadığına bakabilirsiniz. Burada yüz, üç yüz altmış tam kat değil. yüzde on beş de değil. Hemen içler dışları yazdım ama şunu önce yazın. Çarpmayla başlamayın. Hemen çarpmayın üç yüz altmış ile on beş altı altı. Zaman kaybetmeyin. Sadeleştirerek gideceğiz. Bütün bu tür işlemleri sadeleştirerek yapacağız. Sıfırlar birbirini götürdü. on beş ve on kaldı. Her ikisi beşe bölünüyor. beşe böldüm üç. beşe böldüm iki. otuz altıyı ikiye bölebiliyorum. on sekiz burada. üç burada. üç çarpı on sekiz elli dört. Ladinlerin açısı. Yukarıdaki tabloda bir otogaleride bir ayda satılan arabaların sayısı verilmiştir. Buna göre bu verilerin daire grafiğiyle gösterimi hangisi olur? Burada da ilk soruda yaptığımıza benzer bir işlem yapacağız ama bu sefer genişleterek yapacağız. Çünkü burada sayıları üç yüz altmış yapmaya çalışıyorum toplamlarını. Bütün tamamı, grafiğin tamamı üç yüz altmış derece çünkü. Peki bunları nasıl yapacağım üç yüz altmış? İsterseniz sırayla mesela iki ile çarptım, iki ile çarptım, iki ile çarptım. Burada da genişlete genişlete gideceğiz. Bunun pratiği de şu, daha kolayı. Hepsini toplayıp otuz, yirmi daha elli, kırk daha doksan. doksan araçla üç yüz altmışı eşleştirebilirsiniz. Yani doksan aracı ben üç yüz altmış derecelik açıya yerleştirmek istiyorum. Kaç katı bu bunun? Çarpı dört. Bu ne demek? Araç sayısının dört katı açıya eşit. Araç sayısının dört katı açıya eşit. O zaman K aracı yüz yirmi derece. Araç sayısının dört katı açıya eşit. L aracı seksen, araç sayısının dört katı M'ye eşit. Bu da yüz altmış derece olmalı. Bakıyorum şıklara. K yüz yirmi, L seksen bu olmadı. K yüz yirmi, L seksen. M'nin açısı verilmemiş ama toplam yüz altmış da buna kalmış oluyor. İsterseniz toplayıp toplamların üç yüz altmış olduğunu görebilirsiniz. yüzde kırkı kız olan sınıftaki öğrenciler daire grafiğinde gösterildiğinde erkek öğrencilere ait daire diliminin merkez açısı kaç derece olur? Hemen erkeklerin yüzdesini buluyorum. yüzde altmış erkek, Bize diyor ki tamamı daire grafiğiyle gösterilirse. Şimdi orantı yine ağaçtaki gibi yüzde altmışı erkekse üç yüz altmışta ne kadarı erkek olur? Çünkü üç yüz altmış derecelik açıya yazacağım. yüzde altmış ise üç yüz altmışta ne kadarlık açı düşüyor? Hemen içler dışları yazdım. Ne yapıyorum? Çarpmıyorum. altmış çarpı üç yüz altmış bölü yüz. Bu sıfır bunu götürdü. Bu sıfır bunu götürdü. Geriye payda da bir kaldı. altı çarpı otuz altı. Bu da ne yapıyor? yüz seksen. otuz altı da burada iki yüz on altı erkeklere düşen dilim. Benzer bir soru. Bir gezideki kızların erkekler oranı beş bölü yedidir. Buna göre bu verilen daire grafi, veriler daire grafiğiyle gösterirse erkeklere ait merkez açı kaç derece olur? Burada da işlemi yaparken yine genişleterek gidebilirsiniz ama bu biraz uzun sürer. Mesela beş ile yediyi genişlete genişlete gittim. elliye yetmiş olabilir. Bu şekilde genişleterek gidebilirsiniz. Toplamı üç yüz altmışı bulacak şekilde ama. Çünkü ben üç yüz altmış dereceye eşitleyeceğim. Kişi sayısını, oranını açıya yerleştirmeye çalışıyorum. Açının toplamı belli çünkü üç yüz altmış. Burada ne yaptı toplam? yüz yirmi. Bak şunu yapabilirsiniz artık. Bu ikisinin toplamı yüz yirmi. Ben bunların toplamlarının üç yüz altmış olmasını istiyorum. yüz yirmiyi kaçla çarparsam üç yüz altmış olur? üç ile. O zaman bunu da bunu da üç ile çarpabilirsiniz. Yani yüz elli. Burası da iki yüz on oldu. Erkeklere iki yüz on, kızlara yüz elli derece düşmüş olur. Bir yolda şu. Toplamları beş, yedi daha on iki. on iki kişi toplam üç yüz altmış dereceye yerleştirilecekse yedi kişi kaç dereceye yerleştirilir? Çünkü erkekleri soruyor. Erkekler yedi. Böyle içler dışlarda bunu da bulabilirsiniz. Veya otuz katı, otuz katı gibi. Altıncı soruya bakalım. Yukarıdaki daire grafiğinde Ali'nin pazartesi, salı ve çarşamba günleri harcadığı para miktarları verilmiştir. Para miktarlarının dağılımı verilmiştir. Ee, olmalı. Bu kısım dağ, açıların dağılımı çünkü. Ali toplam yüz yirmi lira harcadığına göre bu verilerin çizgi grafiğiyle gösterin. Bu grafik dönüşümleri özellikle sekizinci sınıfta çok var. Daireyi çizgiye, sütunu daireye birbirlerine dönüştüreceğiz. Daire genelde hep olacak işin içinde. Şimdi bu tür soruların çok pratik, basit çözümleri şu şekilde oluyor. Hemen grafiğe baktım. Grafiğin ne kadarı çarşamba? Özellikle böyle tam net sayılar varsa işimiz daha kolay. Mesela pazartesi salının iki katı. Şıklardan bunu arayabilirsiniz. Yani örnek gösterelim. Pazartesi salı o kırk ve otuz olamaz. Çünkü yüz yirmi ve altmış iki katı. Çarşamba da yüz seksen derece. Çarşamba bütün paranın yarısı. Grafiğin yarısı çünkü. Bütün para yüz yirmi lira. O zaman çarşamba altmış olmalı. Bakıyorum çarşambanın altmış olduğu bu olmaz. Bu da olmaz. O zaman bu. De hiç işlem bile yapmadan bu cevaba ulaştım. Diğerini kontrol etmiş olalım. kırk ve yirmi birbirinin iki katı demiştik pazartesi ve salı, bu da tutmuş oldu.
Yedinci soruda aşağıdaki tabloda yapılan bir anketten çok hangi spor dalını izliyorsunuz sorusuna verilen cevaplar yüzde olarak gösterilmiş. Buna göre verilerin daire grafiğiyle gösterimi. Şimdi bu tür soruların da pratik çözümü şöyle. Tek tek bulmaya çalışmayın hemen. İşte futbol orantı kur, basketbol orantı kur, voleybol. Bu şekilde yapmaya çalışmayın. O çok zamanınızı alır. Burada en küçük sayı veya hepsine ortak bölen, hepsinin ortak katı olan sayılar arasında bağlantı kurabileceğinizi bulun önce. Ben burada voleybolu gözüme kestirdim şu an. Çünkü voleybol diğerlerini hep bölüyor. Mesela tenis voleybolun iki katı, basketbol voleybolun üç katı, futbol voleybolun dört katı. O zaman ben futbol, voleybol bulursam diğer hepsini bulmuş oluyorum. iki, üç ve dört ile çarparak. O zaman önce voleybol bulalım. yüzde on. Kaç kişi var demiştik? Ha yok, kişi sayısı yok. Direkt daire grafiğiyle göstereceğiz. Tamam, işimiz kolay. Şöyle yapıyorum. Voleybol yüzde on, yani yüz kişiden onuysa, yüzde onsa üç yüz altmışta ne kadar? Bunun hesabı da çok kolay. Hiç içler dışlara da gerek yok. Onda biri kadar bölü on. O zaman bu da bölü on, yani otuz altı. Neyi buldum? Ben voleybolun açısını buldum. otuz altı. Bak hiç şıklara bakmadan buraya geldim. Voleybolun açısı otuz altı. Tenis yüzde yirmi. Voleybolun iki katı. O zaman tenis otuz altının iki katı olmalı. Yani yetmiş iki. Basketbol otuz. Voleybol on. Kaç katı? üç katı. O zaman bunun üç katı olmalı. otuz altı üç ile çarparsam yüz sekiz. Futbol kırk, voleybol on, dört katı otuz altı çarpı dört veya tenis yirmi, futbol kırk, iki katı, yetmiş ikinin iki katı. O da olur. yüz kırk dört. Bütün açıları buldum. Şıklara sadece yerini bulmak kaldı. Voleybol otuz altı, futbol yüz kırk dört. Mesela tenis altmış demiş mesela. Bu şık güzel başladı ama olmadı. Bu olmaz. C doğru gibi görünüyor. otuz altı, yüz kırk dört, yetmiş iki var. Evet, bunu bilmiyoruz ama buna da yüz sekiz kalmış olur. C şıkkı doğru cevap. Ayşe'nin bir yılda okuduğu kitapların türlerine göre dağılımı aşağıdaki daire grafiğinde gösterilmiştir. Ayşe'nin okuduğu kitapların dağılımı. Ben böyle sorularda sorunun kendi kökünde böyle grafik varsa hemen bunu bulmanızı tavsiye ediyorum. doksan, yüz yirmi daha iki yüz on yapıyor. üç yüz altmıştan geriye yüz elli derece hikayeye düşmüş oluyor. Devam ediyorum. Kare zeminde verilen sütun grafiklerinden hangisi yukarıdaki daire grafiğine uygun oluşturulmuştur? Hemen şıkları inceliyorum. Nasıl bir şey istiyor benden? Sütunlar çizeceğim ve her bir kare bir çokluğu temsil edecek şekilde. Tamam. Açılarım, elimdeki açılarımı yazıyorum. Bir doksan var şiir. Roman var yüz yirmi. Hikaye var yüz elli.
En fazlanın hikaye olması lazım sütun grafiğinde. Tamam, mesela bu tutuyor. Bu olmaz. Hikaye az çünkü. Mesela bu da saçma. Bu olabilir belki. Bu aşağıdaki isimler çıkmamış bu arada. Bu da belki olabilir. Ama mesela şu olamaz. Hikaye en fazla olmalı çünkü. Şimdi gelelim asıl çözümün nasıl yapılacağına. İlk soruda da benzer bir şey yapmıştık. Bunları hemen daha sade hale getireceğim. Birbirlerinin arasında nasıl bir bağlantı, orantı var, oran var. Kaç katı birbirinin? doksan, yüz yirmi, yüz elli. Hemen ona böldüm. dokuz, on iki, on beş. Baktım üçünü bölen üç var. üçe böldüm üç, üçe böldüm dört, üçe böldüm beş. üç, dört ve beş daha fazla sadeleşmiyor. O zaman kitap türleri üç, dört ve beşin katı olmalı. Şiir üç, roman dört, hikaye beş olmalı. Şiir üç, bir, iki, üç. Hikaye beş, bir, iki, üç, dört, beş. Roman dört, bir, iki, üç, dört. Sayılarımız tuttu. O zaman A şıkkı doğru. Şu şık da sanki böyle doğruymuş gibi görünüyor. üç, dört, beş ama burada hikaye dört olan, hikayenin en fazla olması lazım. Bu tür şeylere de dikkat edin. Evet, yaz kampı ile ilgili yaptığımız çalışmanın son videosu bu şekildeydi. Umarım bu çalışma, iki haftalık çalışma faydalı olmuştur. Ee, bu asıl bu seneki maratonumuz için ön hazırlık yapmış olduk. Çalışmalara devam edeceğiz önümüzdeki haftadan itibaren. Hepinize iyi günler diliyorum. Haftaya görüşmek üzere.